Hristiyan teröristlerden saldırıdan hemen sonra Müslüman Türkler hakkında tehdit mesajı. Boğazın doğu tarafında kaldığınız sürece sizlere hiçbir zarar gelmeyecektir. Boğazın batı tarafında herhangi bir yerde sizi öldüreceğiz, sizi hamam böcekleri. Fare pisliği bize hamam böceği diyor. Konstantinopolis için geliyoruz ve bütün camileri ve minareleri yok edeceğiz. Vay be, vay be. Ayasofya minarelerden ve Konstantinopolis'ten temizlenecek ve bir kez daha hak sahibi Hristiyanların olacak. Ne acı vermişiz bunlara be. Ayasofya burada. Hadi gel. Buyur. Hadi gel. Başımızda bir halife olsaydı, bir İslam halifesi olsaydı, o Yeni Zelanda'daki o adi terörist şerefsiz, Hristiyan terörist, Hristiyani terörist. Onlar diyorlar ya her laflarında Müslüman teröristler, İslam, İslami terörizm. İslami terörizm nedir ya? Biz de artık diyeceğiz ki Hristiyan terörist. Dünyanın her tarafında kan banyosu yaptıran Hristiyanlar. Dünya savaşlarını kim çıkarttı? İki tane dünya savaşını kim çıkarttı bu dünyada? Hristiyanlar çıkarttı. Kökeni Almanya'dır. Hristiyan. 10 milyon insanı kim katletti? Katolik Hristiyan Hitler katletti. Nerede Müslümanlar? Ama iş lafa gelince Müslümanlara İslami terör yaftasını yapıştırıyorlar. Kuvvetli olsaydık, başımızda bir halife olsaydı bu adam bunu yapabilir miydi? Bilirdi ki hemen bu adamın bulunduğu ülkeye halife savaş ilan eder, cihad ilan eder. Ya bu adamı ve arkasındaki o grubu bana gel, cezalarını ben vereyim ya da ülkene savaş ilan ediyorum. Dediği anda ne oluyor? Dünyada ne kadar Müslüman var? 1,5 milyar. 1,5 milyar Müslümana cihat farz oluyor. Halife savaş ilan ettiği zaman. Kafirler bunu asla göze alamaz. Bundan dolayı bize katliam yapamadılar. Halifelerimiz başımızdayken. Ne zamanki hilafet yıkıldı, soykırım başladı. Bakın adamlar tehdit mesajı yazmışlar. 60 sayfa bildiri yayınlamış. O camiye giren adamın arkasındaki grup. Bu adam tek başına bunu yapamaz. 60 sayfa internet sitesine bildiri yayınlamış. Ben sadece Türklere yazdığım mesajı. Bakın şimdi size mesaj yazmış bu şerefsiz. Okuyorum mesajını. Hristiyan teröristlerden saldırıdan hemen sonra Müslüman Türkler hakkında tehdit mesajı. Boğazın doğu tarafında kaldığınız sürece sizlere hiçbir zarar gelmeyecektir. Biz İstanbul'da bir Boğaz'ın doğu tarafı var, Anadolu yakası. Bir de Boğaz'ın batı tarafı var, Avrupa yakası. Şimdi diyor ki bize bu, siz diyor bu tarafa geçin diyor. Sağ tarafta kalın diyor. Orada kalırsanız biz sizi öldürmeyiz. Ama sol tarafta kalırsanız, Avrupa topraklarında yaşamaya kalkışırsanız, Boğaz'ın batı tarafında herhangi bir yerde sizi öldüreceğiz ve topraklarımızdan atacağız sizi hamam böcekleri. Bir de laf giydiriyor. Aforizma yapıyor. Hamam böceği diyor bize. Fare pisliği bize hamam böceği diyor.
Buyur buradan yak. Ne hallere düştük. En tepeden en dibe düştük. Elin teröristi gelmiş camiye girmiş 50 tane adam öldürüyor. Dünyanın neresinde yapabilirler bunu? Osmanlı başımızda olsa yapabilirler miydi? Böyle bir şey yapabilirler miydi ya? Kan çıkar, kan. Devam ediyor. Konstantinopolis için geliyoruz ve bütün camileri ve minareleri yok edeceğiz. Vay be, vay be. Ayasofya minarelerden ve Konstantinopolis'ten temizlenecek ve bir kez daha hak sahibi Hristiyanların olacak. Ne acı vermişiz bunlara be. Hala Ayasofya, hala kafaları orada. Hala şansınız varken kendi topraklarınıza kaçın. Çok korktuk be. Aman gelmeyin be, aman. Biz de zaten adam öldürmek için bahane arıyoruz. İlk saldırıyı siz yaparsanız biz canımızı korumak pahasına onları öldürmemiz caiz oluyor. Karşı taraftan cana saldırı olduğu zaman nefsi müdafaya geçiyor fıkıhta bu. Onları öldürmemiz caiz oluyor. Saldırı ilk sizden taraf gelirse zaten bizim de arayıp da bulamadığımız şey. Zaten millet hazır buraya kadar gelmiş. Hristiyan teröristlerden, üç tanrıcılardan bıkmış bezmiş. Bize bir hamle fırsatı verin, bir hamle fırsatı. Ayasofya burada, hadi gel. Buyur. Hadi gel. Kardeşler, hepiniz istiyorsunuz ki bu Ayasofya, dedemiz Sultan Fatih'in bize cami olarak bıraktığı tapusunda hala cami olarak geçer. Müze falan değil. Tapuda cami yazar Ayasofya'da. Cami olarak bıraktığı ve cami olmaktan başka hiçbir şekilde kullanılmasına razı değilim dediği ve beddua ettiği. Kim çevirirse diye beddua ettiği yer Ayasofya. Allah'ın izniyle inşallah bir gün burası camiye asli hüviyetine dönecek. Ancak biz güçlü olursak. Şu anda değil, şu anda güçlü değilsin. Şu anda bunu karşı tarafın, yani üç tanrıcıların toplanıp sana vereceği tepkiyi karşılayacak bir konumda değilsin. Hayali konuşma. Hayali şeyler yapma. O konuma geldiğin anda, sen de onlar gibi bir süper güç olduğun anda, düğmeye bastığın anda 5000 kilometre ötedeki noktaya atom bombasını bırakabileceksen de aç hemen, Ayasofya'yı hemen aç. Ama sen daha 700 kilometreye gidiyorsun ve atom bombası bile yok. Senin elinde atom bombası yok. Ancak 700 kilometreye füze gönderebiliyorsun ve kısıtlı füzeler. Nükleer bomba yapamıyorsun daha. Henüz o gücün yok. O gücün olduğu zaman Ayasofya'yı açacaksın. Kimse ağzını açamaz. Kimse bir şey diyemez. Çünkü süper güçsün. Osmanlı gelir. Amerika'dan 23 sene boyunca vergi toplar, vergi alır. Dünyada hiçbir tane Hristiyan ağzını açamaz. Süper güç çünkü. Ağzını açtı mı kafana vurur. Bu Osmanlı. Ama sen şu anda öyle bir güce sahip değilsin. Hepimizin kalbi bunu istiyor ama her şeyin bir zamanı var. Başörtüsünü nasıl çözdülerse, bu İmam Hatip zulmünü nasıl çözdülerse, bu İslam'ı anlatan mekanları rahatlatma durumunu nasıl çözdülerse Allah'ın izniyle bu başımızdaki Müslümanlar bu işte çözecekler. Ama biz camileri doldurursak, sen daha camileri doldurmuyorsun ya, sabah namazına gidiyoruz. 80 kişiyiz, 100 kişiyiz. Utanmıyor musun? Senin ne işin var evde? Pazar sabahı ya. Haftada bir gün sabah namazına gidiyorsun. Ona bile gelemiyorsun. Ve Ayasofya açılsın. Niye gelmedin sabah namazına? Avrupa'daki bütün Müslüman kardeşlerime sesleniyorum. Kardeşler, namazları evlerinizde kılıyorsanız bundan sonra namazları tam aksine camilerde kılmaya çalışacaksınız. Bir gövde gösterisi yapacaksınız. Sizin ölüm tehditleriniz bizi korkutamaz. İslamiyet'te biliyorsunuz abdestli ölen şehittir. Bu camide öldürülenler bir, abdestli. İki, cami yolunda değil, caminin içinde öldürüldü. Şehit üstü şehit. Bizim dördüncü halifemiz İmam Ali. Allah ondan razı olsun.
Nerede öldürüldü kardeşler? Cami yolunda öldürüldü. Camiye giderken harici geldi arkasından tak bıçağı soktu, öldürdü. Cami yolunda öldürülen şu ayeti kerimeye muhatap olur. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiz. Bilakis onlar diridirler. Siz bunun şuurunda değilsiniz. Bu cami yolu. Cami yolu da bunun içine girer. Bu adamlar bırak cami yolunu, caminin içinde abdestli bir şekilde oturuyorlar. Ve bu adam içeriye girdi, bunların tamamını taradı, öldürdü. Ve bize bu tehdit mesajını yayınladı. Peşinden ne oldu? Peşinden de yerli ve milli olmayan bir siyasimiz Kemal Kılıçdaroğlu. Kelimelerini teker teker getirdim. O kadar öfkelendim ki o videoyu seyredince. Kelimelerini buraya getirdim, nakletmeden geçemeyeceğim. Kusura bakmayın. Kılıçdaroğlu, İslam dünyasından kaynaklanan terör bütün dünyada farklı yorumlara yol açtı. Terör nereden kaynaklanıyormuş kardeşler? İslam dünyasından kaynaklanıyormuş. Vallahi sen büyük bir yalan söyledin. Ya bu PKK'yı biz mi çıkarttık? İslam dünyası mı çıkarttı bu PKK'yı? Bu DAEŞ'i biz mi çıkarttık? Kendi ajanları itiraf etti. Edward Snowden, DAEŞ'i Amerika, İngiltere, İsrail kurdu. Sizin adamlarınız bunlar. Madem bu İslam dünyası, biz niye girdik 4000 tane 5000 tane DAEŞ'çiyi Serablus'ta cehenneme gönderdik? Niye biz böyle bir operasyon yaptık? Bu adamların İslam'la alakası olmadığını sen de biliyorsun. Neden İslam dünyasında kaynaklanan terör diyorsun? Dünya savaşlarını Müslümanlar mı çıkarttı? Japonya'ya Müslümanlar mı atom bombası attı? Ne demek İslami terör? Sivilleri öldürmek İslam'ın neresinde var? Bu kitap diyor ki bir tane masumu öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bütün insanlığı öldürmüş gibi ben ona hesap soracağım diyor Allah Teala. Onun yeri cehennemdir diyor. İslam bunu reddediyorken sen nasıl İslami terör dersin? Yazıklar olsun. Peşinden de devam etmiş. Yine hikmetli cümlelerine devam etmiş. İslam dünyasının da oturup düşünmesi gerekiyor. Neden benim ülkemde terör var diye. Arkadaş, teröristleri çıkartanlar sizin üç tanrıcılarınız. Senin dostların, abilerin, seni destekleyen adamlar. Bütün teröristleri bunlar çıkartıyor. PKK, PYD, DAEŞ, bilmem ne, FETÖ. Bütün teröristlerin hamisi seninkiler. Sol grup, İslam düşmanları ve yine İslam dünyasının oturup düşünmesi gerekiyor. Yine suçlu biz. Hem bizim adamlarımızı öldürdü. 50 tane Müslüman öldürdüler. Yine suçlu biz. Hırsızın hiçbir kabahati yok ya. Bir kere de hırsızdan bahset. Ancak içinde biriktirmiş olduğu, Müslümanlara biriktirmiş olduğu kini böyle gayri ihtiyari orada bir miting esnasında videosunu seyrettim. Miting esnasında bunları söylüyor. Allah-u Teala izan versin, akıl fikir versin. Şaşırmış. Kalpleri hep gavur tarafında. Arkadaş bir kere de Müslümanların tarafını tutun ya. Şu kalbiniz hep mi gavur tarafında olur ya? Ne demişti bunların hocası, FETÖ'cülerin hocası, Amerika'nın sahte peygamberi? Haçlılar sizin karınıza kızınıza ilişmez, mabedinize dokunmaz onlar. Dedi mi demedi mi? Bir tane Haçlı. Sadece bir tanesi kini dışarıya sızmış, saklayamadı, saklayamıyor kinini. Dışarıya sızmış bir tane adam geldi, ne dokunması mabedine? 50 tane adamı öldürdü silahsız, 50 tane Müslümanı cami içinde katletti. Hani dokunmazdı? Amerikancı hoca, sahte hoca. Allahü Teala bu insanlara hidayet nasip etsin. Yok, hangi birini düzeltelim?